Selam millet. Ee, yani ben şimdi Sonoyuncuya yeni gelen şeker özelliğini size tanıtacağım. Arkadaşlar bak, buradan dedenin elini öpebilirsin. Öpebilirsiniz yani. Sonra bu Erdal Bakkal, yani asıl olay burada. Buradan yani olsa bu Mayıs'ın on üçünde açılacak. Bakın, Lobby kozmetik kutusu, Bedwars kozmetik kutusu, Skywars kozmetik kutusu, Survival Games kozmetik kutusu. Karakter özelleştirme şapkaymış. Ee, bir haftalık bu arada bunlar. Karakter özelleştirme kanat, karakter özelleştirme pelerin, karakter özelleştirme maske, karakter özelleştirme e, skin, e, V I P var, S V I P var, S V I P artı var yani. Ben benim de şu an altı yüz on yedi tane şekerim var. Ee, aksakal dedenin elini öperseniz iki yüz şeker veriyor size. Bu iki yüz şekerle de o on üç Mayıs'ta açılacak yani o şeyi alabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu arada da e, yirmi üç Nisan diye bir kod var. Birazcık kasıyor. Bakın arkadaşlar, o yirmi üç Nisan kodunu ben kullandım. Ben skin yüklemedim. Yani kendi skinim var zaten. Pelerin aldım. Arkadaşlar kasmasa var ya ya. üç F P S nedir? Lobide çok kasıyor. Ben bir şey az yerli yere gideyim. Yani az kişili sunucuya gideyim. Tamam yani. Ha işte arkadaşlar öyle. Beğenirseniz alırsınız yani, isterseniz tabii ki de. Neyse ben şimdi bir e, hani sıkıcı olmasın diye video Among Us gireceğim. Duraklatıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. dokuz kişi var. Yani ben başlayınca gelirim. on beş saniye sayacak. Evet arkadaşlar, videoya sağ deyin dedim. Selam yazmış İslam bir iki üç. Sado Bey de A S yazmış yani. Anlamadım mı? Ve bu arada Crewmate çıktık. Dedektifiz. Ben nereye gidiyorum abi ya, bu ne? Yani koşturalım şöyle. Haydi biraz yani şey, ben zaten çok oynamayacağım. Yani çıkarsa bir iki el. Şöyle gidelim. Evet, görevimiz neymiş? Aa ya. Yani bu arada oynamanızı tavsiye ederim. Güzel bir oyun bu da. Aa, ne oldu ya? Neyse videoya sadece kanal Yusuf on altı otuz üç. Yani arkadaşlar bu arada yüzümü göstereyim yeniden. Yani bas geçelim. Kanal adı Yusuf on altı otuz üç.
Yani birazcık tartışmaya da şöyle bir diyalog geçti. Yani iki aboneyi de kastık yani. iki abone, iki abone abonedir. Ee, <laughs> neyse ya görevimizi yapalım arkadaşlar. Ya ben bununla ya, mal gibi bir görev bence bu ya. Ne alakası var? Ama olsun. Ya kapı arızası. İyi ki tekim var ya. Normalde ölürdük yani. Kesin birisini öldürdü. Çiçekleri neden sulayayım lan? Neyse gelin arkadaşlar şimdi çiçeklerimizi sulayalım. Oh yes. Yani sabah sabah çektiğim için zaten saati görüyorsunuz. Çok bağıramıyorum. Yani ses az gelecek. Bu ne oğlum lan? Bu arada ya yeter artık. Nerede ya? Ben yeniden duraklatsam yok. Ben en altta buldum demiş. Bence D K O olabilir. D K O olabilir. İslam videoyu. Arkadaşlar D K O olabilir demiştim. Aa, Saddle Bey'le Void Gamer çıktı ya. Gerçekten mi? <laughs> Arkadaşlar yani partili girdik İslam Bey'le. Ee, yani tanışmıştık zaten. Yani yine yeniden çiçekleri sola. Sola ne lan? Sola. Aynen ben hatta sağla. Ya <laughs> çiçek dikiyoruz bugün de. Bu ya oğlum ya karizma çizildi ya. Pembe mi neyim ben lan? Pembe mi mor mu neyim oğlum ya? Bu ne lan? Böyle işin reaktörün atıklarını boşaltalım ama hızlıca. Oksijen filtresi nerede yani? Ben Among Us'ı çok oynamadığım için bilmiyorum yani odaları. Allah belanı versin. Yine tekim arkadaşlar. Yani oradan kurtardık yani paçayı. Hadi açıl. İmpostor kim acaba? Oksijen filtresini temizleymiş görevimiz. Yani ben bu eli de oynar bitiririm herhalde. Yani videoyu çok uzatamayacağım. Aha ne oldu? D K O ölü birini buldu. Nerede? Ee, şöyle birazcık bir oylamayı göstersem ya size uzamasın. Evet. Şimdi geldim arkadaşlar. Şöyle aa, oksijen filtresini temizleyecektik değil mi? Şöyle gidelim yani. Ben zaten uzatmayacağım. Bitireceğim şimdi. Az kaldı da. Bu ne lan?
Neyse temizledik. <laughs> Yani te işimizi yaptık biz yine. Ölürüz zaten birazdan veya impostorlar kazanır. Zaten bu oyunda yani hep impostorlar kazanıyor şeyde. Ah bin yazdık ya. Oha lan. Bak biri bir defa. Ha tamam. Arkadaşlar kör oldum galiba. O ne lan? Arkadaşlar sorunsuz yere bir şey oldu. Ama yani şimdi düzelttim. Neden olduğunu anlamadım ama. Admin de buradaymış lan. iki yüz yedi yedi yüz kırk dokuz. Ölürüm ben zaten şimdi. Haberleşme eşleştir demiş. Be, nerede ya? Neyse. Yani böyle bir şey de yaptık arkadaşlar. Neyse ben oylama bitsin geliyorum. Neyse arkadaşlar yani ben de o zaman bir videoyu bitireyim. Diğer videoyu çekmeye başlayayım yani. İslam mı olacak diğer video İslam ister, isterse. Neyse arkadaşlar şimdi ben bu videoyu bir on buçukta falan, on buçuk değil de yani böyle bir on elli, on bir gibi atacağım. Yani on yirmi dokuza çektim. Neyse arkadaşlar görüşürüz şimdi. Bye bye.